Merhaba arkadaşlar. Bu videoda insanımızın e, diğer ülke insanına, yurttaşlarına bakışıyla ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi siz de gözlemişsinizdir yaşam sürecinizde insanımızın karakter yapısını, kişilik yapısını, diğer insanlara muamelesini. Sizin de bazı tespitleriniz vardır. Benim de bu çerçevede bazı tespitlerim söz konusu olacak. Ben şunu görüyorum. Bizim ülke insanının belli bir ahlak düzeyine ulaşması için tabiri caizse bayağı bir fırın ekmek yemesi lazım. Bizim ülke insanının en önemli özelliği fesatlıktır, çekememezliktir. Başkasını aşağılamadır, hainliktir. Bu özellikler devam ettiği müddetçe bizim ülkemizin, insanımızın abad olması mümkün değildir. Şimdi bakıyorsun, bir şey yapmaya çalışıyorsun. Çok iyi bir şey yaparsan efendim e, yıpratmaya çalışırlar. Kötü bir şey yaparsan onu da yıpratmaya çalışırlar. Bunun ortası yok. Yani e, orta derecede bir şey yapayım diyemezsin. Çünkü e, ne yaparsan yap mutlaka e, ciddi e, hakarete maruz kalıyorsun. Yaptığın çalışmanın eleştirisi yapılmıyor, hakareti yapılıyor. Mesela spor yaparsın, derler ki işte böyle mi olur? Ee, böyle olur veya olmaz. O senin değerlendirmene kalmış bir şey değil ki veya e, sana dediler mi ki hakem ol, eksper ol, bu noktada değerlendirme yap. Adam gelişigüzel değerlendirme yapıyor. Kimsin sen? Mesela diyelim ki bir tekme atıyorsun, bir nunchaku çalışıyorsun, başka bir şey yapıyorsun. Adam laf sokuyor, hakaret ediyor, terbiyesizce konuşuyor. Nereden kaynaklanıyor? Ta anne babasından böyle görmüş bu terbiyesiz, utanmaz. Yani anne babası ona hep hakareti öğretmiş, hep başkalarını aşağılamayı öğretmiş. Yani e, örneğin sporla ilgili e, devam edelim. E, sportif bir hareket e, olumsuz olabilir, olumlu olabilir. Ve sen seyret geç kardeşim, niye laf sokma ihtiyacı hissediyorsun? Laf sokarak nereye varacaksın? Ama o e, bir kültür olmuş onda başkasına zarar vermek. Yani fiziksel olarak zarar veremiyorsa psikolojik olarak zarar verecek, onu yıpratacak, onu aşağılayacak, onun moralini bozacak. E, iliklerine kadar işlemiş hainlik. Ve e, böyle olduğu müddetçe Bizim ülke insanının abad olması, bir yerden bir yere gitmesi mümkün değil. Bakın, ben bir paylaşımda bulunmuştum bir konuda. Batılıların değerlendirmesi oldu. Bir de bizimkilerin değerlendirmesi var. Bizimkilerin değerlendirmesine baktığımız zaman hep hakaret, hep terbiyesizce laflar. Çünkü anne babasından böyle görmüş. Anne babası da öyle, dedesi de öyle. Hani e, deniyor ya Anadolu irfanı. Anadolu irfanı diye bir şey yok. En azından iki yüz yıldır yok. Yani Anadolu irfanı denilen şey hani iyi niyetse, iyi sözse iki yüz yıldır adım adım yok olmuş, yok edilmiş. Son zamanlarda e, kötü niyet dine sarılarak, milliyete ve dine sarılarak pazarlanıyor. Eskiden başka şeylere sarılıyordu. Şimdi milliyete ve dine sarılarak pazarlanıyor ve millet e, tabiri caizse hakaretini, e, kötü sözlerini e, din soslu ya da milliyet soslu olarak yapıyor. Adam bakıyor her türlü e, terbiyesizliği var ama vatanseverliği kimseye bırakmıyor. E, ucuz vatanseverlik. E, her türlü terbiyesizlik var, her türlü e, üçkağıtçılık var. E, dini kimseye bırakmıyor. Böyle bir e, noktaya geldi. Eskiden e, bu ahlaksızlıklar vardı ama bu derecede değildi. Başka şeylere sarılıyordu. Şimdi Anadolu irfanı diye bir şey yok kardeşim. Bir kere bunu geçeceksiniz. Anadolu hakareti var. Anadolu terbiyesizliği var. Anadolu fesatlığı var. Anadolu çekememezliği var. Şu anda mevcut olan, reel olarak var olan şey bu. Anadolu üçkağıtçılığı var. Anadolu yalancılığı var. Ama Anadolu irfanı yok. Eskiden vardı belki. Yani bundan iki yüz elli üç yüz yıl önce bilmiyorum. Okumak lazım, araştırmak lazım. Bu konuda inceleme yapmak lazım ama hamaset yapmadan inceleme yapmak lazım. Ama şu anda böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Her şey şova dönüşmüş. E, iyilik de şova dönüşmüş. Yani adam reklamını yapamadığı hiçbir şeye e, iyilik de olsa tenezzül etmiyor adam. Yani gitmiyor ona. E, iyilik yapıyorum ama her türlü reklamı yapıyor. Kameralar orada. E, övgüler yağıyor filan. E, gaz daha doğrusu bu övgüler gaz üzerine kurulu. Böyle bir toplum var. Onun için bu toplumdan bir şey çıkmıyor. Şimdi aynı e, demin e, söylediğim çerçevede hareket edelim. Aynı paylaşımı Batılılar, Batılı arkadaşlar ele alıyor. Öyle güzel değerlendirme yapıyorlar ki şaşmamak mümkün değil.
Yani e, olumlu yönlerini söylüyorlar, olumsuz yönlerini söylüyorlar. E, olumsuz yönlerin nasıl e, olumluya çevrilmesi, çevrilebileceği hakkında bilgi veriyorlar, yorum yapıyorlar. Olumlu özelliklerin nasıl daha olumlu hale geleceği noktasında çok yapıcı değerlendirmeleri var. Ki bunlar da şey insanlar değil, yani öyle e, çok büyük akademisyen filan e, değiller. Yani sokakta yaşayan e, ortalama insanlar. Ama öyle nezih ifadeleri var ki şaşmamak, imrenmemek mümkün değil. Ama bizimkilere bakıyorsun, hep hakaret, hep terbiyesizce ifadeler. Yani yediden yetmişe böyle. Onun için bu ülke yani işgalle bitmiyor. Adım adım bu fesatlıkla, çekememezlikle bitiyor. Sadece Türkiye değil, Orta Doğu hep böyle. Yani bu din üzerine hareket eden Orta Doğu hep böyle. Din ve milliyet üzerine hareket eden Orta Doğu hep böyle maalesef. E ne diyelim, Allah sonumuzu hayretsin diyelim. İnşallah hayırlı olur sonumuz.